Alkış, alkış, alkış. Aferin, aferin oğluna. Tamam, buralar pırıl pırıl oldu. Şimdi gel o taraflara. He, oldu mu?
İyice uzan sil. En altlarda bak toz kalmasın ha. En altta en dibe kadar in, oralarda da toz kalmasın. Ben anlamam.
He.
Temiz.
Orada bir şey var.
Tertemiz yap oraları.
Orada bir şey var. Orada bir şey yok. Tamam, o
Dalga geçme, dalga geçme, temizlik yap.
Dolapları sil, dolapları, çekmeceleri sil.
En altı sil ha. Toz kalmasın orada ha. Aferin. Aferin. Ha. Her yeri sil. Sonra dolap kapaklarını sileceksin. Kapı kenarlarını, her yeri sileceksin. Ha. Ha. İyice parlat bakalım hadi.
<laughs>